Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karton kutudan geri dönüşüm projesi yapmak istiyorum. Evinizde bulunan herhangi bir karton kutuyla bu projeyi siz de yapabilirsiniz. Ben dantel de kullandım. Manifaturadan da temin edebilirsiniz evinizde yoksa. Tercih size bağlı. Kumaş kullandım, ekose. Evde olan bir kumaşınızı da değerlendirebilirsiniz. Makas, hasır kumaş ve silikon tabancası. Evet, başlıyoruz. Isıtılmış silikon tabancasıyla zeminine yapıştırıyoruz kaymaması için. Güzelce yapıştırıyoruz. Daha sonra diğerini de yapıyoruz. Yine aynı şekilde. Bunu arkadaşlar yapmazsak eğer kayar, güzel olmaz, düzgün durmaz. Bunu mutlaka yapın. Sabitledikten sonra soğumasını bekliyoruz. Daha sonra kenarlardan kesiyoruz. Bu şekilde. Tam uca kadar kesmenize gerek yok kartona gelmesine. Belirli yerlerden 4-5 kere kesersek yeterli olur. Şimdi bu şekilde kestikten sonra silikonu sürüp hızlıca yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Diğerini de aynı şekilde yapıyoruz. Çünkü bunu yapmazsak kötü bir görüntü oluşur, kabarıklar oluşur. Güzel, muntazam durmaz. Biten iki tabanı alıyoruz. Silikon yapıştırıyoruz aralarına.
Bu şekilde tam uç uca gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Gayet sağlam oluyor. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Taban bitti. Kenar kısmı kaplıyoruz. Güzelce kumaşı gerin, bir potluk olmasın. Pot olduğu zaman güzel durmaz. Bunda da yine önce tabanı yapıştırıyoruz. Bütün taban yapıştırma işlemi bittikten sonra diğer tarafına yapıştıracağız. Tabanını tamamen yapıştırdıktan sonra güzelce düzeltiyoruz. Düzeltmelerimizi yapıyoruz. Bu kısma geldik. Yine aynı şekilde kaplıyoruz. Bu kısımların gergin olmasına dikkat edin. Çünkü potluklar oluşur. Alt kısmı da aynı şekilde yapıştırıyoruz.
Bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi süsleme kısmına geldik. Süsleme istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kurdele kullanabilirsiniz süsleme kısmında. Ben bunu ekose bir kumaşla yaptım. Sade kumaşlar da kullanabilirsiniz. Elinizde olan herhangi bir kumaş. Kumaşı sökülmesin diye bu şekilde yapıştırıyoruz silikonla. Daha sonra ters katlıyoruz. Bu işlemimiz bittikten sonra çeviriyoruz kumaşı. İç kısma gelen yere çevirip tekrar silikon çekiyoruz. Bu işlemimiz tamamlanmış oluyor. Kumaşı yapıştıracağız buraya. İki işlemimizi de tamamladıktan sonra hazır bu şekilde geçiriyoruz birbirine. Ben dantelle süsledim, evde bulunan dantelle. Kurdele olabilir, istediğiniz herhangi bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Yine silikon yardımıyla yapıştırıyoruz. Silikonu öncelikle tabana sürüyoruz. Çevresinde kartonu yapıştırarak devam ediyoruz. Bu şekilde tamamlanıyor işlemimiz.